Hadi beni, beni ne bekliyorsun hadi.
Ya sabır. Sana da günaydın Fatma Hanım.
Ha ha hadi hadi.
Günaydın Tuğba'cığım.
Günaydın anneciğim. Erkencisin.
Evet. Erken kalktım, kızıma güzel bir kahvaltı hazırladım. İyi uyudun mu?
Uyudum anne. Ya ellerine sağlık. Ne gerek vardı? Ben mutfağa gelirdim.
Ay olur mu öyle şey? Kızım gelmiş kırk yılda bir. Ona sevdiği yiyeceklerden yaptım.
Eskiden de böyle hep krep yapardın sabahları. Beren ve Sinan'la nasıl da yerdik. Keşke burada olsalardı.
Üzülme sen, üzülme. Yine geliriz bir araya. Hadi boş ver sen şimdi kahvaltını yap.
Teyzem nerede?
Yürüyüşe çıktı.
Bu sabah da saatler geçmek bilmedi. Hazım'ın yüzünden sokaklarda perişan oldum. Al bakalım.
Ya Akif, ben sana başımız belada diyorum. Sen inadına hapur hapur hiçbir şey yokmuş gibi yemek yiyorsun ya.
Ya Fatma. Ya sabah sabah iki lokma bir şey yerim dedik. Boğazımıza dizdim vallahi.
Ya sen anlamıyor musun, anlamak mı istemiyorsun? Ya bu Cüneyt'i evden uzaklaştırmamız için bir an evvel plan yapmamız lazım.
O itin gözünü korkutmak lazım.
Ya ben çok korkuyorum, anlamıyor musun sen ya?
Fatma, senin kızın da az değil ha.
Hem Kerim'i istiyor hem de Cüneyt'ten vazgeçmem diyor.
Ya onu bunu bilmiyorum ama yemin ederim sana eğer Kerim Bey bu durumu öğrenirse beş kuruş parasız kapının önüne koyuverir.
Endişelenme sen gülüm. Sakin ol ya. Göz göre göre bu zenginliğin elimizden kayıp gitmesine izin vermem ben. Sakin ol. Hadi bakalım. İki lokma bir şeyler ye de sakinleş.
Aa İpek, hazırlamışsın sen kahvaltıyı.
Günaydın Emine abla.
Günaydın, günaydın. Vallahi ödüm koptu ya kahvaltı gecikecek diye. Uyuyakaldım, inanabiliyor musun?
Sen merak etme Emine abla, ben çayı demledim. Kahvaltılıklar hazır. Birazdan da masaya başlayacağım.
Kız bana baksana sen. Gözlerin altı çökmüş, uyumadın mı sen dün gece, ne yaptın?
Ya çok az uyudum.
Niye? O pislik adam mı evdeydi yine?
Evet.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Sen otur kahvaltını yap, ben de masayı hazırlayayım, tamam mı canım?
Yok olmaz Emine abla. Zaten iştahım yok benim. Ben de sana yardım ederim, çabuk biter.
İyi hadi bir an hemen götürelim de bitsin, biz de adam gibi kahvaltımızı yapalım.
Ee, teyze.
Hı.
Anneannem nasıl bir kadındı? Yani sana mı daha çok benziyordu yoksa anneme mi?
Aslında anneme çok benzemiyoruz. Biz daha çok babama çekmişiz Tuğba'cığım.
E, hiç fotoğrafı yok. Aile albümlerinde de göremedim.
Olmaz olur mu? Eski albümlerde var Tuğba. Ben annene yardım edeyim.
Bunlar kesin bir şey saklıyor. Yoksa yaşadığı halde niye öldü desinler ki? Ay yok, ben rahat edemeyeceğim. Ne olduğunu, niye görüşmediklerini öğrenmeden rahat edemeyeceğim. Ne yapsam ya?